Binalarına, benzer rezilliklerin yuvası durumundaki mekanlara karşı yürüttüğümüz mücadeleye de destek bekliyoruz. Diyarbakır annelerinin evlatlarını örgütün pençesinden kurtarmak için verdikleri mücadeleyi yıllardır göz ardı edenlerin bu konuda sergiledikleri ataklığın sadece insani ve ahlaki ilkelerden kaynaklandığına nasıl inanacağız? Kendilerine yakın gördükleri bir kurumdaki daha rezil istismar olayını örtmek için suçun şahsiliği ilkesinin ardına saklananların son hadiseyi dindar kesimlerin tamamını rencide etmenin aracı haline getirmeye çalışmaktaki samimiyetine nasıl inanacağız? Bir kez daha altını çizerek söylüyorum. Biz mağdurun ilk başvurusundan itibaren, mağdurun ilk başvurusundan itibaren tüm kurumlarımızda meseleyi zaten sahiplendik. Adalet Bakanlığımızda, İçişleri Bakanlığımızda, Aile Bakanlığımızda takipçisi olduk ve takipçisiyiz. Bu konuda tepkisini gösteren her vatandaşımızın hassasiyetinin başımızın üzerinde yeri vardır. Öyle sırtınızı parlamentoda dönmek suretiyle siz benim bakanıma ders veremezsiniz. Siz sırtınızı dönmekle aslında başka şeyler yaptığınızın da farkında değilsiniz. Biz P K K'nın istismar ettiği çocuklarımıza, parlamentodaki uzantılarına, kendi bünyelerindeki taciz, tecavüz olaylarına, sosyal medya ve benzeri mecralardaki rezilliklere göz yumanların bu hadise üzerinden insanlarımızın bir kısmının değerlerine saldırarak onlara linç uygulamaya kalkışmasına rıza göstermiyoruz. Vatandaşlarımız müsterih olsun. Her türlü haksızlık, hukuksuzluk, vicdansızlık, ahlaksızlık gibi bu konuyu da her seviyede takip etmeyi ve neticelendirmeyi sürdüreceğiz. Aziz milletim, enerjinin her alanında son yirmi yılda çok önemli gelişmeler kaydettik. Bilindiği gibi iki bin yirmi yılında uzun zamandır hasretle beklenen müjdeyi Fatih sondaj gemisinin Tuna bir kuyusunda yaptığı keşifle verdik. Ardından gelen yeni keşiflerle birlikte bugün beş yüz kırk milyar metreküplük bir rezerve ulaştık.
Bölgedeki yeni keşiflerle ilgili gelişmeleri çalışmalar nihayete erdiğinde kamuoyuyla paylaşmayı sürdüreceğiz. Şu anda bütün dikkatimizi yerli gazımızı Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimizle buluşturmaya hasretmiş durumdayız. Günlük on milyon metreküp gaz üretimiyle başlayacak. İnşallah bunu kırk milyon metrekübe kadar çıkartacağız. Halihazırda Karadeniz'de Fatih, Yavuz ve Kanuni ile birlikte elli bir gemi faaliyet gösteriyor. Ayrıca karada ve denizde sekiz bin kişi kesintisiz çalışıyor. Denizin iki bin iki yüz metre altına yüz yetmiş kilometrelik boru yerleştirme işlemini tamamladık. İlk keşfimizi yaptığımız Tuna bir kuyusundan itibaren on beş arama, tespit ve üretim kuyusunun sondajını bitirdik. Gazı karada işleyecek Filyos doğalgaz işleme tesisinin yüzde seksen beşini tamamladık. Batı Karadeniz Gaz Ölçüm İstasyonu ile gazı ulusal şebekeye bağlayacak otuz altı kilometrelik boru hattının inşasını bitirdik ve testlere başladık. Sadece Karadeniz gazı ile yetinmedik. Boru hatlarımızı, gaz depolama tesislerimizi de geliştirdik. Bugün yedi uluslararası petrol ve doğalgaz boru hattına ikisi kara, ikisi deniz, dört L N G tesisine, iki yeraltı doğalgaz depolama tesisine sahibiz. Yeraltı doğalgaz depolama tesislerimizin kapasitesi yaklaşık altı milyar metrekübe ulaştı. Bunu on milyar metrekübe çıkartacağız. Cuma günü genişletme fazıyla dört virgül altı milyar metreküp hacme ulaşan Silivri yeraltı doğalgaz depolama tesisimizin açılışını gerçekleştireceğiz. Ayrıca doğalgaz fiyatlarının serbest piyasada oluştuğu organize toptan doğalgaz piyasasını dört yıldır başarıyla işletiyoruz. Saros'ta inşası süren gemilerle gelen doğalgazın ulusal şebekeye aktarılmasını sağlayan tesisimizin açılışını da yakında yapıyoruz.
Doğalgazdaki gelişmeler yanında karada da petrol arama faaliyetlerimizi yoğunlaştırdık. Daha önce petrol yok diye beton dökülen kuyulardan da terör nedeniyle terk edilmek zorunda kalınan bölgelerden de petrol üretmeye başladık. Türkiye petrollerinin beş yıl önce yaklaşık kırk bin varil olan günlük üretimi bugün altmış beş bin varile çıktı. Özel sektörü de dahil ettiğimizde bu rakam yaklaşık seksen bin varili buluyor. Daha fazla sismik araştırma, daha fazla sondaj ve verimliliği artırıcı yöntemlerle Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında günlük üretimimizi yüz bin varile çıkartmayı hedefliyoruz. Salgın döneminde pek çok petrol ve doğalgaz şirketi havlu atarken Türkiye Petrolleri arama ve üretim faaliyetlerine hız verdi. Sadece iki bin yirmi bir yılındaki otuz dört yeni keşifle mevcut, mevcut rezervimize yetmiş bir milyon varil daha ekledik. Bu yıl doksan beşi arama ve elli beşi üretim olmak üzere yüz elli kuyuda sondaj programı yaptık. Diyarbakır'daki Mermer bir, Hançerli beş ve Demirkuyu bir kuyularımızda üç yıl önce yirmi iki buçuk milyon varil rezerv petrol keşfetmiştik. Adana'da Çukurova sahasında sekiz milyon varillik yeni bir rezerv keşfettik. beş kuyuda günlük bin beş yüz varillik üretime başladık. Yeni açılacak kuyularla buradaki üretimimizi peyderpey artıracağız. Terörden temizlenen Gabar Dağı'nda mayın temizliği çalışmalarında şehit olan jandarmamız Esma Çevik'in adını verdiğimiz bölgede yüz elli milyon net petrol rezervine sahip yeni bir saha keşfettik. Dünyada iki bin yirmi iki yılında karada yapılan en büyük on keşiften biri olan bu sahadaki rezervin değeri günümüz fiyatlarıyla yaklaşık on iki milyar dolara denk geliyor. Petrol kalitesi oldukça yüksek olan bu bölgedeki dört kuyuda günlük beş bin varillik üretim yapıyoruz. Kuyu sayımızı süratle artırarak buradaki petrol üretimimizi çok daha üst seviyelere taşıyacağız. Petrol arama ve sondajcılığının son yıllarda hızlı bir artış göstermesinin en önemli nedenlerinden biri de bu alanda yaptığımız teknoloji yerlileştirme faaliyetleridir.
Son üç yılda hayata geçirdiğimiz yüz on üç yerlileştirme projesi sayesinde yüz yirmi üç milyon lira tasarruf ettik. Daha önemlisi yerli petrol ve doğalgaz ekipmanları üreten endüstrimizin üretim ve teknoloji kapasitesinin gelişimine önemli katkılar sağladık. İleri teknoloji, su altı robotu, yerli sondaj kulesi, milli yazılım platformu ve daha pek çok ekipman artık Türk malı imzası taşıyor. Enerji sepetimizi nükleer güç santralinden güneş ve rüzgara kadar tüm imkanlarla genişleterek kendi kendimize yeterliliğimizi en üst seviyeye çıkarmakta kararlıyız. Kurulu enerji gücümüzü üç kat artışla yüz megawattın üzerine çıkartarak bunun yüzde elli dördünü de yenilenebilir kaynaklara dayandırarak kendi kendimize yetme yolunda önemli bir mesafe kat ettik. Bu tablodaki her bir puanlık artışın altı yüz milyon dolara tekabül ettiğine dikkatlerinizi çekmek isterim. Aziz milletim, küresel krizlerin dünyada zaten bozuk olan sosyal adaletsizliği büyüttüğü bir dönemde biz her alanda olduğu gibi bu hususta da diğer ülkelerden ayrışıyoruz. Yaşanan gelişmeler bizi sosyal yardımları sadece en temel ihtiyaçlarına ulaşamayan vatandaşlarımızla sınırlı olmaktan çıkartıp daha kapsayıcı bir yaklaşımla yeniden ele almaya yöneltmiştir. Sosyal yardım politikamız yoksulluk sınırının altına düşenleri kollama yanında günümüz gerçeklerine uygun şekilde insanlarımızın hayat standartlarını daha yüksek bir seviyede tutmayı amaçlıyor. Bu anlayışla hayata geçirdiğimiz ve sürekli geliştirdiğimiz son sosyal yardım projemiz Türkiye Aile Destekleri'dir. Temmuz ve Kasım ayları döneminde Türkiye Aile Destekleri kapsamına giren iki virgül sekiz milyon hanemize toplam dokuz virgül iki milyar lira nakdi kaynak aktardık. Bu ay aynı proje dahilinde üç milyon haneye üç virgül sekiz milyar lira daha nakdi kaynak aktarımı yapacağız. Eskiden beri devam eden engelli ve yaşlı aylıklarının ödemelerini de titizlikle sürdürüyoruz.
Kasım ayında bir virgül üç milyon yaşlı ve engellimize iki virgül bir milyar lira ödedik. Aralık ayında da aynı miktar ödemeyi gerçekleştireceğiz. Yine Kasım ayında dokuz virgül dört milyon ihtiyaç sahibi vatandaşımızın iki virgül dokuz milyar lira tutarındaki genel sağlık sigortasını ödeyerek ücretsiz sağlık hizmeti alabilmesini sağladık. Doğalgaz tüketim desteği için Kasım ayında üç yüz seksen altı milyon lira ödeme yaptık. Türkiye çapındaki binin üzerinde sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakfımıza ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza aktarılmak üzere her ay gönderilen payı iki yüz yirmi dört milyon liradan dört yüz elli milyon liraya çıkardık. Böylece sadece Kasım ayında sosyal yardım programları üzerinden vatandaşlarımıza aktardığımız kaynak on virgül iki milyar lirayı bulmuştur. Aralık ayında da on virgül üç milyar liralık bir kaynakla vatandaşlarımızı desteklemeyi sürdüreceğiz. Kasım ve Aralık aylarındaki tutarı yirmi buçuk milyar liraya ulaşan bu sosyal destek ödemeleri yeni yılla birlikte katlanarak artacaktır. İhtiyaç sahibi vatandaşlarımız ile belirli konularda desteğe ihtiyaç duyan insanlarımızı çekinmeden valiliklerimiz ve kaymakamlıklarımız üzerinden ilgili kurumlarımızla irtibata geçmeye davet ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti hamdolsun her bir insanına sahip çıkacak, zor gününde yanında olacak güce ve dirayete sahiptir. Bu çerçevede hayata geçireceğimiz yeni bir sosyal yardım faaliyeti de şimdi gençlerimize sesleniyorum. Öğrencilerimize sesleniyorum. Biliyorum ki merakla bekliyorlar. Nedir o? Başarı teşvik programıdır. Sosyal yardım alma hakkına sahip ailelerimize mensup, devlet okullarında okuyan ve sınıflarında dereceye giren ilk ve orta öğretim öğrencilerimize net asgari ücretin yüzde altmışına kadar, yüksek öğretim öğrencilerimize net asgari ücret kadar, dönem arasında yapılacak şekilde başarı desteği vereceğiz. Ayrıca dört yıllık örgün eğitim yapan yüksek öğretim kurumlarını kazanan aynı kapsamdaki öğrencilerimize aylık yüz lira destek ödemesi yapacağız.
YÖK'ün belirlediği dünyada ilk beş yüz üniversiteye girme hakkı kazanan aynı kapsamdaki öğrencilerimize devletlerinin yanında olduğunu hissettirecek başarı destekleri sağlayacağız. Sosyal yardım alan hanelerdeki meslek lisesi mezunu öğrencilerimiz ile lise sonrası meslek edindirme kurslarına giderek iş hayatına atılacak gençlerimize de net asgari ücrete orantılı desteğimiz olacak. Yine aynı durumdaki ailelerimizin evlatlarından işe girmek için gereken merkezi sınavlar ile bilim, spor ve sanat yarışmalarına katılanların ihtiyaçlarını biz karşılayacağız. Detayları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızca açıklanacak bu program için bir buçuk milyar liralık bütçe ayırdık. Geleceğimizin teminatı evlatlarımızı eğitimlerini destekleyerek hayata hazırlanmalarına katkı sağlayacak bu programın ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Düzce ve çevresinde yirmi üç Kasım'da yaşanan depremin etki alanındaki esnaf ve sanatkarımıza da bir müjde vermek istiyorum. Depremden doğrudan zarar görüp görmediklerine bakılmaksızın bu bölgedeki esnaf ve sanatkarımızdan Halkbank'tan Hazine ve Maliye Bakanlığı destekli kredi kullanmış olanların ödemeleri üç ay süreyle ertelenmiştir. Böylece yedi binden fazla esnaf ve sanatkarımız yedi yüz milyon liralık bir kredi geri ödeme yükünü üç ay süreyle erteleme imkanına kavuşmuştur. Erteleme kararımızın Düzce'deki hak sahiplerine hayırlı olmasını diliyorum. Bugünkü son müjdemizi de üniversite öğrencilerimize vermek istiyorum. Yüksek öğrenim öğrencilerimizin kredi burs miktarını hatırlayın. Biz göreve geldiğimizde ne veriyorlardı? kırk beş liracık. Verdikleri buydu. Bu yıl itibariyle lisansta sekiz yüz elli lira idi. Şimdi bunu sekiz yüz elli liradan bin iki yüz elli liraya çıkarıyoruz.
Yüksek lisansta bin yedi yüz liraya, doktorada iki bin beş yüz elli liraya yükseltmiştik. Ayrıca geçtiğimiz Temmuz ayında daha önce kredi almış öğrencilerimizin geri ödemelerindeki tefe tüfe oranlı güncellemelerin tamamını silerek sadece ana para ödemesini sağlayan bir düzenlemeye gittik. Böylece üç virgül üç milyon öğrencimizi yirmi yedi milyar liralık bir maddi yükten kurtardık. Bununla kalmadık. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminde ücretlere zam yapmayarak öğrencilerimizin geçen yılki fiyatla yurtlarımızda barınabilmelerini sağladık. Yine yurtlarımızda kalan öğrencilerimize verdiğimiz barınma yardımını da aylık yedi yüz elli liradan bin sekiz yüz liraya çıkardık. Hamdolsun bu yıl sekiz yüz elli bin kişiyle yurtlarımızda rekor barınma sayısına ulaştık. Şimdi de Gençlik ve Spor Bakanlığımızdan kredi veya burs alan bir milyon dört yüz yirmi dört bin öğrencimize önümüzdeki yıl ödeyeceğimiz rakamı açıklıyorum. Evet, iki bin yirmi üç yılı kredi burs rakamını lisans öğrencilerinde sekiz yüz elli liradan bin iki yüz elli liraya, yüksek lisans öğrencileri için bin yedi yüz liradan iki bin beş yüz liraya, doktora öğrencileri için iki bin beş yüz elli liradan üç bin yedi yüz elli liraya çıkartıyoruz. Yeni kredi ve burs rakamlarının tüm öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Yani tekrar etmemi isterseniz tekrar edeyim. Yani lisans öğrencileri için sekiz yüz elli liradan bin iki yüz elli liraya, yüksek lisans öğrencileri için bin yedi yüz liradan iki bin beş yüz liraya, doktora öğrencileri için iki bin beş yüz elli liradan üç bin yedi yüz elli liraya çıkartıyoruz. Yeni kredi ve burs rakamlarının tüm öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu duygularla bir kez daha hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.